Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu güzel birlikte Minecraft oynayacağız. Hoş geldiniz.
Hemen uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar.
Ya geçelim.
Evet arkadaşlar, geçiyoruz.
Gel.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yapı kapışması yapacağız arkadaşlar. Yanında Ayşe var. Hoş geldin Ayşe.
Hoş bulduk.
Arka ay
Nasılsınız arkadaşlar? Beni tanıdınız mı? Diğer videoda galiba beni tanıdırsınız. Benim adım Ayşe arkadaşlar. Ee, size çok merak ediyorum. Ee, abone olmayı unutmayın. Beni görmüştürsünüz. Ben on yaşındayım. Siz, sizler kaç yaşındasınız?
like atıp abone olmayı unutmayın. Çok uzatmadan videoya geçelim.
Evet. dört T'ye gidiyorum. Tanıştığıma memnun oldum. Öptüm sizi.
Ben
Evet.
Hadi başlıyoruz.
yaptım.
Sen buraya, ben buraya yapayım.
Hadi başlayalım. Arkadaşlar ben de başladım.
Neyde yapacağız? Arkadaşlar sadece odundan güzel bir ev yapmaya çalışacağız. Odundan ve odunun eşyalarından. İstediği bir odun.
Arkadaşlar ben ev yapmayacağım.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Benim aklımda çok güzel bir ev var arkadaşlar.
Neredesin sen?
Ben bir seni bulurum, gelirim.
Mama mı yiyeceksin? Baba.
Siz oradasınız ya, ben sizi görüyorum.
Boş ver, o deliler yiyor. Yumurta.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ev yapıyoruz şu an.
Aklımda güzel bir ev var arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Baba. Baba. Vay vay. Yavaşladı yapsana.
Evet arkadaşlar. Hala like atmadınız, yorum atmadıysanız, çanları açmadıysanız çanları açın arkadaşlar.
Evet ya.
Zilleri açın de.
Arkadaşlar ben küçük modern ev yapacağım.
Yavaşladı yapsana.
Sen ne yapacaksın Ayşe?
Ben küçük böyle otel yapacağım.
Yavaşladı yapsana. Yavaşladı yapsana.
Olur mu? Sence otel?
Ne? Ya yavaşladı ya.
Bilmem. Ben küçük ev yapacağım.
Ben otel yapacağım. Üç katlı küçük otel yapacağım. Güzel olur değil mi?
Evet arkadaşlar. Geliyorum.
Bu şarkı size gelsin.
Olmuyor. Yavaşladı yapsana şunu.
Evet arkadaşlar.
Evet. Akasya verdi. Evet.
Küçük ev düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle ayağım, ayağımda bir tane ev düşünüyorum da.
Yemezsiniz demeyin ya.
Ne yapsın?
Yemek. Ne yapayım? Neyse otur da yesene.
Yapsana.
Bir daha başlatın o zaman videoyu.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim şimdi. Arkadaşlar ben bu evin çatıyı kapatıyorum. Okus. Pokus. Evet arkadaşlar geldim. Çatı bitti. Şöyle oldu. Evin içini yapıp sonra Ayşe'yi bekleyip bu olsun bu olsun. Evin içine her şeyi sığdıracağız arkadaşlar, evet. Evet. Gelmeye gerek yok. Evet, bu küçük eve neler sığdırabiliriz izleyin.
Akalım. Arabada kadar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar benim de YouTube kanalım var ha. Ben çekiyorum şeyler. Çok da şeyler çekmiyorum ama. Da var ya.
Evet arkadaşlar. <coughs> Benim evim bitti. Bir de bu